Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bu oyun alanında şu motoru nasıl, şuradaki sarı motoru nasıl uçurabilirsiniz onu göstereceğim. Bunu yapmak için bir tane e- ev almanız gerekiyor. Bir de yanınıza arkadaş almanız gerekiyor. İlk önce evi çıkartıyorsunuz. Sonra sonra arkadaşlar arkadaşınız motora biniyor. Göktuğ bin.
Binemiyorum.
Heh. Arkadaşlar şimdi bindi Göktuğ. Sonra Göktuğ bize şu bakın bunu atıyor. Sonra biz kabul ediyoruz. Sonra çağırdığımız eve ışınlanıyoruz. Ve ilk önce biz iniyoruz. Sonra arkadaşımız iniyor. Göktuğ in.
İndim.
İnemedin.
İndim indim geliyorum. Aa, seni kaybettim. Ben dur. Ev, ev,
Heh. Arkadaşlar arkadaşımız iniyor. Sonra biz bunun merdiven alıyoruz. Biz bunun üzerine binince işte arkadaşlar böyle hem duvarlardan geçmiş oluyoruz hem de motoru geri böyle yerine götürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok, çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.